Arkadaşlar merhaba. İkizler ve yükselen ikizler burçları 6-12 Eylül haftasını konuşuyoruz ve gerçekten çok güzel bir haftayı konuşuyoruz. Haftaya damgasını vuracak etkileşim 7 Eylül tarihinde Salı günü gerçekleşecek Başak Burcu'ndaki yeni ay olacak arkadaşlar. Uranüs'le harika bir kombinasyonu var bu yeni ayın. Uranüs astrolojide ani beklenmeyen sarsıcı değişimleri ifade eden, hayatlarımızı modernize etme konularını aslında açığa çıkartan bir gezegen. Dolayısıyla yeni ayla pozitif etkileşiminin olması bu yeni başlangıç döneminde, Başak Burcu'ndaki yeni ay döneminde bizim de hayatımızda beklediğimiz, istediğimiz o başlangıçları yapabilme fırsatını vereceğini gösteriyor. Bunun yanı sıra benim uzun zamandan beri ilk kez denk geldiğim, yani gökyüzünde bu kadar pozitif etkileşimin arka arkaya sıralandığını yakın zamanda görmemiştim açıkçası. Hafta gerçekten diğer etkileşimleriyle de güzel bir haftaymış gibi duruyor. Şimdi bu Başak Burcu'ndaki yeni ayı biraz açalım. Astrolojide Başak Burcu arkadaşlar titiz, hassas, detaycı çalışmalarla mükemmeli elde etmek üzere ortaya koymuş olduğumuz performansta ektiklerimizi biçme zamanının geldiğini gösterir. Bu alanda bir yeni ay olması da işte zaten bu gösterdiğimiz efor karşılığında artık ne elde edebiliyorum bunu anlayıp görebileceğimiz zamanı ifade ediyor. Uranüs pozitif etkileşimi hayatlarımızda değiştirmek istediğimiz alanlarda istediğimiz değişiklikleri yapabileceğimiz fırsatlarla karşılaşacağımızı gösteriyor. Başak Burcu sizin ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konu ve gündemlerinizin yer aldığı alan arkadaşlar. Dolayısıyla bu önümüzdeki 15 günlük süreçte evinizi taşımak, başka bir yere geçmek, belki kariyerinizle bağlantılı olan konularda bir değişikliğe gitmek, buna bağlı olarak da yaşamış olduğunuz şehri, evi, evin içindeki ortamı değiştirmekle ilgili fırsatlar belki gündeme gelecektir. Belki gayrimenkul alım satımıyla alakalı bir takım konularınız varsa bununla ilgili olarak da pozitif yönlü geri dönüşleri ve içten içe sizi endişelendiren finansal kaygılardan kurtulma ihtimalini de bir şekilde karşınıza çıkartabileceğini söyleyebilirim. Diğer taraftan bu yeni ay zamanında astrolojinin iki iyicil gezegeni Venüs ve Jüpiter arasında da pozitif etkileşim olduğunu görüyorum. Bu astrolojideki en şanslı etki aslına bakarsanız. Venüs zaten kendi yönettiği terazi burcunda arkadaşlar. Aşk ve ikili ilişkileri, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen gezegen ve sizin aşk evinizde şu anda aşk, çocuklar ve hobilerinizi bağlayan alanınızda. Jüpiter ise Kova burcunda, burası daha ziyade hukuksal konuların olduğu, yabancılarla bağlantılı konuların yer aldığı bir alan. Belki de bu yeni ay zamanında gerçekten yeni bir aşk fırsatıyla alakalı bir beklentiniz varsa bunu elde edebileceğinizi gösterir. Çocuk sahibi olmayı planlayan arkadaşlara güzel haberlerin gelmesi durumu ortaya çıkabilir arkadaşlar. Veya belki hani yurt dışı bağlantılı veya hukuksal sorunlarınızın olduğu bir konunun çözümünü elde edersiniz ve buradan gelecek gelirle gerçekten o ev düzeninizi değiştirme konusuna eğilebilirsiniz gibi duruyor. Diğer taraftan diğer pozitif yönlü bir etkileşimse Mars ve Plüton arasında gerçekleşiyor arkadaşlar. Mars Başak Burcu'nda, yeni ayın olduğu burçta içinde bulunduğumuz süreçte, Plüton ise Oğlak Burcu'nda. Bu alan sizin adınıza üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösterir arkadaşlar. Miras, nafaka konuları, ortak işleriniz varsa buradan gelen gelirler, işte krediyle alakalı olan konular, belki sigortadan alacağınız aralar, vergi borçları ile ilgili bir takım meselelerin yer aldığı alanı gösterebilir. Şimdi ikisi arasında pozitif bir etkileşim varsa belli ki o ev konusu, bir miras davası veya bir nafaka konusu varsa bu yeni ay zamanında bunun çözülebileceğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan hani ortak işlerinizde bir takım bereketlenmeler söz konusu olabilir. Yeni bir takım ortaklık kurma ve gelirlerinizi arttırma yönünde fırsatları elde edebilme durumunuz ön plana çıkabilir. Bunun dışında kredi ile alakalı bir takım beklentileriniz varsa arzu ettiğiniz krediyi elde edebilme şansınız olabilir. Belki de ortak bir işiniz var ve vergi yüküyle alakalı bir takım durumlar var. Belki öyle bir kanun çıkar ki bir anda o vergi borçlarının sizin hani üstünüzden belli bir yük alacak kadar belli bir indirime gidebilir gibi durumlar da bekleyebiliriz bu süre zarfı içerisinde. Diğer taraftan haftanın sonuna geldiğim zaman 10 Eylül tarihinde Cuma günü arkadaşlar Venüs burç değiştiriyor ve Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs Akrep Burcu'nda hırsımızı, tutkumuzu, o yetenekli ve becerili olduğumuz konuları etkili bir şekilde ortaya koyabilmek ve tuttuğumuzu kopartabilmekle alakalı sembolizmleri ifade ediyor. İçine girdiği burç sizin adınıza iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan. Belli ki hani işinizle alakalı belli bir kısmet, belli bir bereketlenme bu süre zarfı içerisinde ön plana çıkacak. Yeteneklerinizi konuşturduğunuz zaman belki yönetici pozisyonunda olanlar sizin böyle arkanızdan bakıp vay helal olsun ya bunları da başardı diyecek belki. Daha talep edilebilir bir hale geleceksiniz. Aşk beklentileriniz varsa gene işinizle alakalı birileriyle flörtleşme ve bir aşka çekilme durumu da yine bu süre zarfı içerisinde söz konusu olabilir gibi duruyor arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili ikizler burçları.